Herkese yeniden merhabalar. Evet sevgili ikinci sınıflar, Yüzlük Sorular kanalının güzel yüzlük öğrencileri. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hep beraber matematik dersinin doğal sayılarla işlemler konusunun ünite testini çözeceğiz. Harika sorular bizleri bekliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önce de ne yaptık? Birlikte beceri temelli sorular çözerek bu konunun giriş kısmını sizlere epeyce bir anlatmaya çalıştık. Bugün de her zaman olduğu gibi elimizden geldiğince ve tabii ki dilimiz döndüğünce ünite testi sorularını çözeceğiz. Lütfen sizler de soruları durdurup durdurup gerekirse tekrar tekrar çözmeyi, hatta çözümlerinizi bizim çözümlerimizle karşılaştırmayı unutmayın diyorum. O zaman haydi bakalım, hazırsanız hemen başlayalım. Hemen ilk sorumuza birlikte baktığımızda bakalım ne göreceğiz. Bakın burada bir çarpma işlemi modellenmiş değil mi arkadaşlar? Biliyorsunuz ki çarpma işlemi ard arda toplama işleminin kısa yoludur. Yani siz nasıl örnek versek, şuradaki örnek üzerinden gidecek olursak 3 artı 3 artı 3 artı 3 artı 3 işlemini burada modellendiği şekilde 3'ü 5 defa yan yana yazarak ve toplayarak 15 sonucunu da bulabilirsiniz. Ama 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane 3 yaparak 5 kere 3 yaparak 5 tane 3'ü de modelleyebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla haydi bakalım sorumuzu okuyalım. Meral öğretmen yukarıdaki sayı ve görselleri akıllı tahtaya yansıtır. Bu görsellerin ne anlama geldiğini sorar. Aşağıdaki hangi öğrenci Meral öğretmenin sorusuna doğru cevap vermiştir diye soruyor soru bize. Hemen bakalım, A seçeneği diyor ki konunun toplama işlemi olduğunu anlatır. Maalesef değil, toplamanın çarpmanın kısa yolu olduğunu, çarpma toplamanın kısa ve kolay yoludur diyelim. Dolayısıyla burada anlatılan toplama işlemi değil çarpma işlemi olacaktı. 5 çarpı 3 işlemini anlatan sayı ve görseller verilmiştir. Evet doğru. 5 tane 3, 5 kere 3, 5 çarpı 3. Yani bu üçlerden 5 grup anlamına geliyor. Cevap B seçeneği olabilir. 3 çarpı 5 işlemini anlatan sayı ve görseller verilmiştir. Bu durumda şöyle olurdu. Her birinin içinde 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 ve yine 1, 2, 3, 4, 5 tane top olan toplamda 3 tane torbadaki top sayısını. Ama bakın bunun da sonucu 15 arkadaşlar. Hemen bu noktada bir önemli bir noktanın üzerinde durmak istiyorum bu kısımda. Neden derseniz aslında 5 çarpı 3 ile 3 çarpı 5 işlemlerinin sonuçları aynıdır arkadaşlar. Çünkü çarpma işleminin değişme özelliği vardır. Yani siz yerleri değiştirdiğiniz zaman, rakamların yerlerini değiştirdiğiniz zaman çarpma işleminin sonucunu yani çarpımı değiştirmiyorsunuz.
Fakat burada neden özellikle cevabımıza B seçeneği demeliyiz? O halde bu noktanın bir de üzerinde duralım. Çünkü burada özellikle görsellere göre gruplanmayı sorduğu için bize bakın her birinde üçer tane top olan 5 tane grup var. Dolayısıyla bize 5 kere 3 lazım. 1 kere 3, 2 kere 3, 3 kere 3, 4 kere 3 ve 5 kere 3. Yani 1 tane 3, 2 tane 3 diye diye 5 tane 3'ü modellemiş. Dolayısıyla eğer 3 tane 5'i modellemiş olsaydı o zaman cevabımız C seçeneği olurdu. Demek ki sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olarak çıkıyor karşımıza diyoruz. O halde hemen bir diğer soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili ikinci sınıflar. Bakalım birlikte bu soru bize ne soruyor acaba? Diyor ki Elif 4 çarpı 3 işlemini göstermiştir. Hemen bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bakın şurası 3 çarpı 1. Yani 1 çarpı 3. Hemen bakalım. Burası 2 çarpı 3. Burası 3 çarpı 3 ve burası da 4 çarpı 3. Hemen yazalım mı? Birinci parmakta 1 çarpı 3 işlemi eşittir 3. İkinci parmakta 2 çarpı 3 eşittir 6. Üçüncü parmak 3 çarpı 3 eşittir 9'a kadar. Dördüncü parmakta 4 çarpı 3 eşittir 12 işleminin sonucu modellenmiş bizlere. Bakın burada matematiksel bazı terimleri görüyoruz değil mi? Eşittir, artı, eksi var, yüzde var, daha ileride göreceksiniz. Bölü, çarpı ve parantezler var. 1'den 9'a kadar da rakamlar ve aynı zamanda 0'da tabii ki bir rakam. Bakın burada da rakamlar verilmiş bizlere. Pekala. 4 parmağın her birinde 3 bölme vardır. Hemen görüyoruz. 1, 2, 3 bakalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Süper. Sude elindeki sayılarla çarpma işlemi yapmış ve sonucu 24 bulmuştur. Şimdi Elif 4 çarpı 3 işleminin sonucunu 12 bulmalı. 4 parmağın her birinde 3 bölme olduğu için 3, 6, 9, 12 diye sayarak da 12 sonucunu bulmalı. Sude elindeki sayılarla çarpma işlemi yapmış ve sonucu 24 bulmuştur. Şimdi Sude'nin daha farklı bir işlem yaptığını söyleyebiliriz. Elif ve Sude'nin işlemleri için verilen ifadelerden hangisi doğru olamaz diye soruyor. A seçeneği diyor ki Elif işlemin sonucunu 12 olarak bulmuştur. Kesinlikle doğru. Bakın zaten 3'erde 4 kere saydığınızda da 12 sonucunu kendinizde bulabilirsiniz arkadaşlar. 3, 6, 9, 12 ya da parmaklardaki boğumları sayarak da aynı şekilde 12 sonucuna ulaşabilirsiniz. Hemen sonrasında bakalım. B seçeneği diyor ki Sude yaptığı işlemde 3 ve 8 sayıları ile eşittir ve çarpı sembollerini kullanmıştır. Hemen bakalım. 3 çarpı 8 eşittir. Acaba 24 olabilir mi? Sude'nin sonucu olabilir mi? Hemen bakalım. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. Evet, kesinlikle olur. Aferin. Gayet doğru bir şekilde B seçeneği de doğru. Elif'in işleminin sonucu yani 12. Sude'nin işleminin sonucundan yani 24'ten büyük müdür? Dikkat dikkat. Hayır. Neden? Çünkü bakın Onlar basamağında 1, onlar basamağında 2'den küçük olduğu için 12 24'ten küçüktür arkadaşlar. Dolayısıyla doğru olamaz diye sorduğu için sorumuzun yanıtı mükemmel bir şekilde C seçeneği olarak çıkıyor karşımıza sevgili ikinci sınıflarımız. O halde haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden, enerjimizi ve tempomuzu düşürmeden kaldığımız yerden devam edelim bir diğer soruyla. Bakalım buradaki soru bize ne soruyormuş? Furkan'ın kitaplığında 4 raf ve her rafında 5'er kitap vardır. Evet, o zaman bugünün ilk gülümseten sorusu gelsin mi? Sizlerin kitaplığınızda acaba kaç tane kitap var? Haydi bakalım kitaplığınızdaki kitap sayısını bizlere yazan öğrencileri bir görelim. Evet, kitaplığında kaç kitap var diye bugünün ilk gülümseten sorusunu soruyorum. Evet, Furkan'ın kitaplığında 4 raf ve her rafında 5 kitap. Şimdi 1, 2, 3, 4 tane raf var. Her rafta hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da 5, burada da 5. Dolayısıyla 5, 5, 5 ve 5. Çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoludur demiştik. 4 tane 5, yani 5, 10, 15, 20. Evet, Furkan'ın 20 tane kitabı var. Harika. Hemen Sümeyye ile devam edelim. Sümeyye'nin kitaplığında ise 5 raf var ve her rafında 4'er kitap var. Hemen buna bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 tane burada. 1, 2, 3, 4. 4 tane burada. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 ve 4. Yani 4 artı 4 artı 4 artı 4 artı 4. Uzun uzun yazmak yerine 5 tane 4'ü hemen ne yaparız? Çarparız. 5, 10, 15, 20 ya da 4, 8, 12, 16, 20 şeklinde. Hemen buna da 20 deriz. Bakın Sümeyye'nin kitapları ile Furkan'ın kitapları aslında eşit sayıdaymış. Süper. Furkan ve Sümeyye'nin kitaplıkları için verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor soru bize. Çok güzel bir soru. Az önce farklı bir soruda sizlere dikkat edin. Çarpma işleminde çarpanların yerleri değişirse çarpımın sonucunun değişmeyeceğini söylemiştim. Buradaki soruda da çok rahat bir şekilde ister 4 kere 5 yapın, ister 5 kere 4 yapın. Çok rahat bir şekilde ne yapabilirsiniz? 20 sonucuna ulaşabilir ve çarpımın sonucunun çarpanlarının yerlerinin değişmesine rağmen değişmediğini görebilirsiniz arkadaşlar. A seçeneğinde Sümeyye'nin kitaplığında daha fazla kitap vardır. Bir dur bakalım, öyle mi acaba? 20 kitap vardı ve Furkan'da da 20 tane vardı. Furkan'ın kitaplığındaki kitaplar 4x5 işlemiyle ifade edilir. Harika, çünkü 4 tane beşli grup anlamına geliyor bu. Çok güzel bir şekilde doğru. Sümeyye'nin kitaplığındaki kitaplarda 5x4 işlemi ile ifade edilir. Süper. Bu da 5 tane dörtlü grup anlamına gelecek. Çok güzel bir şekilde. O zaman cevabımız yanlış olan seçeneği sorduğu için A seçeneğidir diyoruz. Evet.
Çok güzel bir şekilde soruları çözmeye devam ediyoruz. Umarım açıklayıcı olmuştur, umarım faydalı olmuştur. Lütfen anlamadığınız noktaları yorumlarda bizlere sormaktan çekinmeyin sevgili ikinci sınıflar. Bir diğer sorumuza devam edelim. Var mı annesiyle babasıyla birlikte markete pazara giden arkadaşlarımız? Artık rahat rahat ben alışveriş yapabiliyorum öğretmenim. Parayı verip para üstünü doğru bir şekilde hesaplayıp alabiliyorum. Hiçbir sıkıntı çekmiyorum alışveriş konusunda diyenler var mı? Haydi bakalım onlar yorumlarda bizlerle biraz sohbet etsinler diyorum. Ve hemen sorumuza devam edelim. Betül annesiyle birlikte pazara gider. Betül'ün annesi 3 kilogram muz. Şöyle her birinden ne kadar aldığını yazalım altına. 3 kilogram. Evet, yakın zamanda tartı ölçmeyi de göreceğiz zaten. 4 kilogram portakal. Senin de altına 4 yazalım şöyle. 2 kilogram kivi. Süper, meyveler de çok lezzetli görünüyor. Hadi bakalım bugünün ikinci gülümseten sorusu. En sevdiğiniz meyveyi soralım sizlere. Evet, ikinci sınıflar hadi bakalım. En sevdiğiniz meyve hangisi? Yazın bakalım bizlere. Ve 5 kilogramda kayısı alır diyerek şuraya da hemen 5 kilogramı yerleştirelim. Tamam. Bakın miktarlar belli, alınan miktarlar belli ve ücretleri belli. Çok güzel bir şekilde. Betül ve annesinin alışverişi için hangi ifade doğrudur diye soruyor. Şimdi önce birlikte bir bakalım mı? Her biri için mesela hesaplamaları beraber yapalım. Sonra seçenekleri okuruz. Şimdi İlkine baktığımız zaman bakın kilosu 9 lira. Bu 1 kilo 9 artı, bu ikinci kilo 9 artı, bu üçüncü kilo. Dolayısıyla toplamanın kısa yolu çarpma dediğimiz için ne yapacağız? 3 çarpı 9 işleminden 27 TL'yi muza verdiğini göreceğiz. Hemen devamında. O zaman şöyle yapabilir miyiz? 1. kilo portakal, 2. kilo portakal, 3. kilo portakal, 4. kilo portakal ya da 4 tane 7 lira. Evet, hemen bakıyoruz. 7 kere 4 28 TL'de portakallar için vermiş oldu. Bol C vitamini değil mi? Hemen kivi ile devam ediyoruz. 8'er liradan 2 kilo. Dolayısıyla 2 kere 8, 2 çarpı 8, 2 tane 8, 16 TL olacak. Ve son olarak da 1, ikinci kilo, üçüncü kilo, dördüncü kilo ve tam tamına 5 kilo kayısı için 5 tane 7'yi çarparak 7 kere 5 35 ya da 5 kere 7 35 TL diyebiliriz. Hemen sonrasında hemen bakalım seçeneklere. A seçeneği diyor ki Betül'ün annesi muzlar için 27 TL, kontrol ediyorum. Gayet doğru. Kayısı için 30 TL, kontrol ediyorum. Maalesef yanlış. 35 olacaktı. A seçeneğini eledik. Betül'ün annesi en çok kayısılar için para ödemiştir. Bakıyorum 27, bakıyorum 28, bakıyorum 16, bakıyorum 35. Haydi bakalım sıralayalım. Onlar basamağında en küçük olan 1. O zaman dolayısıyla sonra onlar basamağında 2 Onlar basamağında yine 2. Peki 27 mi küçük 28 mi? Birler basamağında 7, birler basamağında 8'den küçüktür. Ve en büyüğü de onlar basamağında 3 olan 35. Dolayısıyla en fazla para kayısılar için, en az para da kiviler için ödenmiştir. Kontrol ediyoruz. Betül'ün annesi en çok kayısılar için para ödemiştir. Doğru gibi görünüyor. Sen dur bakalım bir kenarda. C seçeneğine baktığımız zaman Betül'ün annesi kivi ve kayısılar için toplam 50 lira ödemiştir diyor. Şimdi hemen bakalım mı? Kiviler için 16 TL idi. Hemen sonrasında kayısılar için de 35 TL idi. Alt alta topladık. 6, 5, 11'in biri elde var 1. Verdik buraya 2, 3 daha 5, 51 TL olması gerekiyordu. Maalesef 1 TL ile C seçeneğini de kaçırdık. Dolayısıyla doğru olan cevabımız B seçeneği oluyor diyoruz sevgili öğrencilerimiz. Evet. Çok güzel bir şekilde yavaş yavaş toparlayacağız. Harika sorular çözüyoruz. Gerçekten konular hem çok öğretici hem de çok eğlenceli. Dolayısıyla sizler de lütfen tekrar tekrar çözmeye gayret gösterin. Pekala. Şimdi diğer sorumuza bakıyoruz beraber. Arda ve arkadaşları yukarıdaki görseli yorumladılar. Hemen bakalım mı ne görüyoruz? Elmalar var. 1, 2, 3, 4. Dörtlü grup 1, ikinci dörtlü, üçüncü dörtlü ve dördüncü dörtlü. 1, 2, 3, 4. Dolayısıyla 4 tane 4 olabilir. Harika. Yani 16 tane. Kontrol edelim. 4, 8, 12, 16. Bakın çeyreklere parçalanmış. Dikkat dikkat. Ne demiştik? Daha önce kesirlerde ne öğrenmiştik? Bir bütün eğer ortasından iki eşit parçaya bölünürse her bir parçaya yarım adını veririz. Ve fakat eğer bir kere daha ikiye bölünürse her bir parçaya çeyrek adını veriyorduk. Çeyrek bizim için bütünün 4 eş parçasından birini ifade ediyordu. Bakın dikkat edin. Burada da bir çeyreğin alındığını görmüş oluyoruz. Arda ve arkadaşları yukarıdaki görseli yorumladı. Arda dedi ki 16 elma, evet. Dörderli gruplara ayrılmış, evet. Her bir grupta 4 elma var. Aferin Arda, harikasın. Meltem'le devam edelim. 20 elma, evet. 20 mi? 4, 8, 12, 16 ama 20 değil 16 elması olması gerekiyor Meltem. Dörderli gruplara ayrılmış, doğru. Her grupta 4 elma var, doğru. Fakat maalesef 20 elmamız yok. Eğer biz 20 elmayı dörderli gruplara ayıracak olursak her gruba 5 elma vermemiz gerekir, değil mi? Neden? Çünkü 5, 10, 15, 20. 5 kere 4 20 olacağı için maalesef Meltem bizimle değilsin diyoruz. Hemen Ceyda ile devam edelim. 16 elma beşerli gruplara ayrılmış. 16'yı çok güzel saymışsın. Fakat beşerli gruplara ayıramayız. Neden? Çünkü bakın 5, 10, 15, 16. Bir tanesi dışarıda kalıyor. Dolayısıyla bu her bir gruba 4 elmayı düzenli bir şekilde veren bir bölme işlemi olmuyor Ceyda'cığım. Bu durumda öğrencilerin yorumlarından hangilerinin doğru olduğunu söyleyebilmemiz için cevabımız yalnız Arda olacak diyerek sorumuzun çözümünü tamamlıyoruz sevgili arkadaşlar. Evet.
Hemen son sorumuzla artık toparlıyoruz ve bugünkü güzel sorularımızın çözümünün de sonuna geliyoruz diyorum. Şimdi bir bakalım. Annesi Zehra'ya 20 adet çilek verdi. Çok da lezzetli görünüyorlar gerçekten. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada 5 tane. 10, 15, 20. 5 artı 5 artı 5 artı 5. Dolayısıyla 4 tane 5 var değil mi? 4 tane 5'li grup var. Ve böylece de 20 tane çilek var. Bu bir kenarda dursun bakalım. Zehra çileklerle hem oynadı hem de çilekleri yedi. Süper. Tam bir çocuğun yapabileceği bir şey zaten. Zehra ilk olarak çilekleri 5 gruba ayırdı. Yani 20 tane çileği 5 gruba ayırdı. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu durumda her bir gruba 4 tane çilek geleceğinin ispatını nasıl yaparız? Tabii ki de 20'yi 5'e böleriz arkadaşlar. Hemen sayalım. 5, 10, 15, 20. Bakın 4 kere saydığımda ulaşmış oluyorum. Her bir ne yaptı? Çilekleri 5 gruba ayırdı. Her gruptaki çilek sayısını bulduk biz de. Kaç tane? 4 tane. Bunu bir kenara yazalım. İkinci olarak çilekleri 4 gruba ayırdı. Tekrar bir araya getirdi 20 çileği ve bu defa 4 gruba ayırdı. Hemen şöyle 4, 8, 12, 16, 20. Yine bu defa da sonucu 5 bulacağız. Bakın her gruptaki çilek sayısını bu defa 5 tane olarak bulacağız. Şimdi ben burada güzel bir bilgi vereceğim sizlere. Sevgili öğrenciler, bölme işlemiyle çarpma işlemi birbirinin matematiksel olarak tersidir aslında. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Biz mesela 5'i 4 ile çarptığımızda 20 buluyorsak 20'yi aslında 4'e böldüğümüzde 5 buluruz. Ya da 20'yi aslında 5'e böldüğümüzde 4 buluruz. Çünkü 4 kere 5 20 idi. 4 kere 5 20 idi. Dolayısıyla bakın arkadaşlar 5 kere 4, 4 kere 5 20 olacağı için her türlü çarpmanın sağlamasını bölmeden yaptığımız için ister 5'e bölüp 4 bulmak, ister 4'e bölüp 5 bulmak gayet doğru sonuçlar olacaktır. Son olarak ikinci olarak çilekleri 4 gruba ayırdı. Her gruptaki çilek sayısını 5 tane buldu ve son olarak da 5 çileği yedi. 1, 2, 3, 4, 5. Dolayısıyla geriye kaldı 5, 10, 15. Yani 3 kere 5'ten 15 tane çileği kaldı. Kalan çilekleri de 5 gruba ayırdı. Bu durumda 15'i de 5'e bölecek. Her bir gruba 3, 3, 6, 9, 12, 15 tane çilek düşecek böylece. Zehra'nın yaptığı her bir gruplamada gruplardaki çilek sayıları hangi seçenekte doğru verilmiştir diye soruyor. Kontrol ediyorum. İlk grup ne yapmıştı? 5'e ayırdı. 20'yi 5'e böldü. 4 bulacak. Süper. İkinci gruba bakalım hemen. Ne yaptı? 20'yi 4'e ayırdı. 5 bulacak. B seçeneği bizimle değilsin diyoruz. Son olarak ne yaptı? 5 tanesini yedi. Kalan 15'i 5'e ayırdı. Her grupta 3 tane olacak. Böylece çok keyifli bir şekilde sorumuzun yanıtının C seçeneği olduğunu söyleyebiliriz sevgili öğrencilerimiz. Evet.
Mükemmel bir şekilde bugün de bizlere ayrılan sürenin sonuna gelmiş oluyoruz. O zaman haydi bakalım, artık top sizde diyorum. Lütfen videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili ikinci sınıflar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şöyle düzeltelim. Hoşçakalın.